Efendim biz bugün neredeyiz? Biz bugün Tekirdağ'ın denize sıfır çok tatlı bir çay bahçesindeyiz. Yanımda buranın sahibi Orhan abi var. Hemen mikrofonu kendisine tanımak için uzatıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz Orhan abicim?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben Orhan Çebi, Trabzonluyum. 2001 yılında burayı aldık. İşletmeye başladık. Yavaş yavaş geliştirerekten işte ve halkımıza, milletimize, müşterilerimize hizmet ediyoruz. Sabah kahvaltılarımızı veriyoruz. Çayımız, kahvemiz her zaman taze.
Peki Orhan abicim, menü içeriğinizden biraz bahseder misiniz? Burada gelecek olan misafirlerimiz hani kahvaltı yapabilirler mi? Çay kahve haricinde işte öğlen lunch yemek yiyebilirler mi?
Tabii ki sabahleyin serpme kahvaltımız var. Izgara çeşitlerimiz var. Onun haricinde sıcak, soğuk, bütün hemen hemen her şeyimiz var. Yani sunma anlamında bir eksikliğimiz yok.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Kaç senesinden beri işletme içerisinde burası ve ileriki hedefleriniz neler? Yani burası dışında başka bir yerde de Vizara olacak mı? Başka bir şehirde de olacak mı?
Vallahi 2001'den beri bu hizmetin içindeyiz. Ama başka bir yerde Vizara olacak mı derken olabilir. Ama şu anda öyle bir şey düşünmüyorum.
Ama ileriki hedeflerimde neden olmasın? Yine bu şekilde denize nazır bir yerde başka bir şehirde açabilirim diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Güzel bir yer bulduktan sonra aynı güzel işletmeyi, aynı güzel hizmeti sunmaya talibim.
Peki malum öğrenciler için böyle biraz hani bir şey yakınması vardır ya, her şey çok pahalı, işte biz öğrenciyiz, bir yerde oturup bir çay kahve bir yemek yiyemiyoruz gibilerinden bir yakınma kesimi söz konusu ya. Peki öğrenciler için böyle bir minik kampanyalar, minik indirimler falan yapıyor musunuz? Yapıyorsanız izleyicilerimize de paylaşır mısınız? En azından buraya gelecek olan misafirlerimiz bilerek gelsinler.
Hı hı. Öğrencilerimize tabii ki bir indirim sağlamak zorundayız. Çünkü onlar gurbete çıkmışlar, okumaya gelmişler. Durumu iyi olan var, olmayan var. Biz bunlara %50 civarında bir indirim sağlıyoruz her şeyde.
Yani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz onlara.
Gerçekten çok güzel böyle olanakların olması ve çay bahçeniz gerçekten çok keyifli. Burada sıcak sıcak kahvemizi, çayımızı içebiliriz. Başka şehirlerden de gelecek olan izleyicilerimiz mutlaka buraya uğramalılar. Yani akşam yemeği olur, kahvaltı olur ki kahvaltı bence de gerçekten çok güzel olur burada. Peki Orhan abi, malum Covid 2 seneden beri hayatımızda. Bu yüzden şimdi siz de hizmet sektöründe olduğunuz için yani ne gibi önlemler alıyorsunuz Covid için?
Yani Türkiye'de dikkate alındığı gibi maske, mesafe ve hijyen kurallarına katiyen uyuyoruz. Masalarımızı geniş mesafede tutuyoruz. Elimizden geldiğince az insanları oturtmaya çalışıyoruz. Temizliğimizi yapıyoruz. Her tarafımızı hijyen kuralları çerçevesinde tertemiz temizliyoruz yani.
Peki Orhan abicim, benim merak ettiğim bir soru bu. Şimdi ben anlam veremedim, o yüzden soracağım size de. Vizara ne demek? Bunun bir anlamı var mı? Varsa bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, güzel bir soru. <laughs> Zor bir soru. Zor bir soru değil aslında. Bizim köyümüzün adı. Öyle aklımıza geldi. Buranın Tekirdağ girişinde karşıda bir kulüp açmıştık 2001 yılında. Oranın adını da Kulüp Vizara olarak koymuştuk. O zaman burayı da Vizara olarak koyduk. Öyle bir esinti, öyle bir özlem mi, esinti mi, hoşumuza giden bir isim olarak öyle değerlendirdik.
Bir Trabzonlu olarak, ben de bir Karadeniz Ordulu olarak, evet. Vizara gerçekten yani tam o yörelere ait bir isim ama yani. O yüzden ben de bir Karadeniz olarak merak ettiğimden sordum yani hani Vizara'nın anlamı nedir gibilerinden. Orhan abicim, sosyal medya hesaplarınız var mı? Buraya gelecek olan dostlarımız sizleri nasıl bulabilirler? Konum olarak, lokasyon olarak neresidir burası? Hem ondan bahsedelim hem de sosyal medya hesaplarımız varsa ondan bahsedelim. Nasıl ulaşabilirler, bulabilirler böyle güzel bir yeri?
Şimdi burası Tekirdağ Süleymanpaşa Altınova Mahallesi. Tabii ki sosyal medya hesaplarımız var. Vizara Çay Bahçesi olarak aktif durumda Facebook'ta ve Instagram'da devam ediyoruz. Yani Google'dan da Vizara Çay Bahçesi olarak yazıldığı zaman da nokta atışı buraya gelebiliyorlar ki herkesi bekliyoruz yani. Bu güzel yere, bu güzel sunuma insanlara bekliyoruz, hizmet etmek için çabalıyoruz. Memnun etmek için çok uğraşıyoruz ve kesinlikle herkes memnun olarak gidiyor.
Evet, biz de çok keyif aldık. Burada denize nazır kahvemizi içtik, çayımızı içtik. Sizinle güzel bir sohbet ettik. Son olarak sizinle olan değerli röportajımı sonlandırmadan önce değerli izleyicilerimizi, bizi buradan izleyenlere neler söylemek istersiniz Orhan abicim?
Vallahi değerli izleyicilerimizin hepsini buraya özellikle davet ediyorum. Görmesini tavsiye ediyorum. Onlara hizmet etme fırsatını bize vermesini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ben yolum düşerse Tekirdağ taraflarına gerçekten buraya geleceğim. Özellikle kahvaltı için geleceğim. Akşam belki bir yemek de yerim ama kahvaltı için kesin geleceğim. Çünkü burası gerçekten çok huzurlu sevgili izleyiciler. O yüzden mutlaka bekliyoruz buraya VİZARA Çay Bahçesi'ne. Evet, bugünkü röportajımızın sonuna geldik. Orhan abiyle çok değerli bir sohbetimiz gerçekleşti. Biz sizin için şehir şehir gezmeye devam ederken siz bizi takip etmeyi unutmayın efendim. Sevgiler, saygılar.